Miramar'da bir galibiyet alalım ya. Miramar'da doğru düzgün galibiyet yok. Gelen yok.
Ne gelen var ne giden.
Gelen yok ki. Seni kaldıracak kimsen yok zaten.
Başka adam var.
Motorlu var.
Adam.
Biri size doğru rampadan yukarı çık.
Oha! Sıkıyor bana ya. Çok iyi.
Tamam.
Aha Volkan'ı vurdu. Bakış yönüme de göz önüne alırsınız sağımda. Erdo senin oradan geliyor.
Ağacın, ağacın arkasında.
Diğeri nerede? Gördüm. İki kişiler, üç kişiler.
Ne üç ya? İkisi gitti zaten. Ha. Öldü hepsi.
İkisini de ben aldım. Abi canım ne?
Sol sıkıyor, sol. Sağ sıkıyor, pardon. Sağ. Onlar bize gelecek mi? Yok, biz onlara gideceğiz.
Bu gitti. Evdeler o zaman bunlar abi.
Evdeler abi. Yüzde seksen evdeler.
Ateş etsenize bir gel.
Ben şu an bir cam...
İndiririm, koş.
<laughs> Oğlum öyle ateş etmem olur.
Koş koş koş. Balkonda. Balkonda. Sol taraftaki balkonda, aynen Erdinç. Bomba atabilirsen at.
Yok.
Ee, bende var bomba. Ama Erdo orada. Atsam kötü olur.
At, at yukarı, yukarı pencereye at.
Erdo ikisini de alır diyecektim ki aldı.
Bravo. Adamını mı kaldırıyordu?
Anam son anda çıktım be. dört yüz on beş metreden dört yüz on altı ile vurmuş.
Helal.
Altı öldürme güzel.
Güzel güzel. Çok iyiydi bu ya.
beşte bende var.